Onlar, onlar Saraçhane'de, Saraçhane'de darbeye kalkıştıklarında, biz çağrı yaptığımızda onlar köprüleri kaldırdılar, vapurları bağladılar, metroları kapattılar ama ama İstanbul sel oldu aktı, Saraçhane'de bir darbeyi püskürttü. Geçtiğimiz hafta İstanbul İl Başkanlığımıza, binaya dava açtılar. Başkana dava açtılar. En son, en son defalarca reddedilen bir talebi, ayarlanmış bir mahkeme, sicili AK Partili bir hakim ve o baş kötünün koordinasyonunda İstanbul İl Başkanlığımıza kayyım atamaya kalktılar. Bir bütün olarak bu partiye sahip çıkanlara minnet borçluyuz. Bir yandan sanki C H P'liymiş gibi bizim partiden daha önce uzaklaştırdığımız otuz kişilik bir listeyi İstanbul Emniyetine vermişler. İçinde önceki genel başkanımıza küfreden de var, Özgür Başkanımıza küfreden de var. Milletten 'Seni belediyede işe sokacağım' diye yirmi bin lira para alıp garibanları dolandıranlar var. Partiden atmışız onları. Şimdi diyorlar ki 'Bunları koyalım İstanbul'un başına. Seçilmişler giremesin. Bunlar o binaya rahat girip çıksın. Biz bu kötülüğün milim milim nasıl tasarlandığını, dilekçelerin kime verdirtildiğini, mahkemenin nasıl ayarlandığını, bu sarayın kumpasını çözdük. Merak etmeyin. Kumpasçıları da gömeceğiz, işbirlikçilerini de gömeceğiz. Arkadaşlar, şu kadarını söyleyelim, şu kadarını söyleyeyim. Ben geçen gün buradaki hazırlıkları yaparken Kadıköy sokaklarında dolaşan Özgür Çelik'e nasıl sarıldığınızı, nasıl sahip çıktığınızı gördüm. Bu yeter. Başkasının adını anıp da hak etmediği bir önemi kimseye vermeyin.
Ayrıca bugün il başkanlığını Bahçeli Evler ilçemizin ikinci katına koyduk. Oraya bugün Kayseri'den, bugün Kayseri'den Özgür Çelik'i görmeye gelmiş biri ilçe başkanı aradı, haber veriyor. Köşedeki bakkaldan bir kilo çay, bir pakette şeker almış destek olsun diye. Bizi bunlar ayakta tutuyor. Bunlar ayakta tutuyor. O yüzden sevginin egemen olduğu yerde, dostluğun egemen olduğu yerde dokuz Eylül çelengini sekiz Eylül günü beş bin polisle partiye gelenlerle değil, dokuz Eylül'de Özgür Çelik'le birlikte yedi bin kişiyle koyduk. yedi bin kişiyle. Her birisi, her birisi bu mücadeleye sahip çıkmak için, her birisi Taksim Meydanı'nın milletin meydanı olduğunu bildiği için atanın huzurunda Özgür Çelik, Özgür Özel bir başına gitmesin diye günün ortasında bir Twitter paylaşımına Taksim Meydanı'nı dolduranlara selam olsun, helal olsun. Buradan şunu söyleyelim. Taksim Meydanı emekçilerindir. O meydanı geri alacağız. O meydanı emekçilere geri vereceğiz. İl binası Bahçeli Evler'e taşındı. Mevcut bina genel merkeze kayıtlı. O günden beri İstanbul Valiliği ve İçişleri Bakanlığı bir dilekçeyi sisteme girip adres değişikliğini yapmamaya direniyorlar.
Milletvekillerine, dokunulmazlığı olan milletvekillerine gaz sıkanları, darbedenleri, baba evinde, Atatürk'ün evinde direnenleri sokağı karıştırmak gibi bir şeyle suçluyorlar. O insanları biz baba evine çağırdık. Siz baba evinin kapısını çevirip onları sokakta bırakan sizlersiniz. Sokak karışsın diye umutlanan sizlersiniz. Ama bu kitle ne sizin o çok korktuğunuz sokaklarda aman ha sokaklar karışacak tehditiyle sizden korkacak hali var, ne de sizin oyununuza düşecek hali var. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. İcap ettiğinde sokağa deyince gelenleri, milyonlar olanları, darbeleri püskürtenleri görüyoruz. Bu darbecilere karşı meydanları dolduruyor, sokaklara güveniyor ama asla şiddete bulaşmıyoruz. Bizi şiddete çekemezler, ancak asla da eve gönderemezler. Direneceğiz.